Özellikle İstanbul trafiğinde çok karşılaşabileceğiniz bir durumdan bahsedeceğim şimdi sizlere. Hem de kurtarma manevralarının bir tekrarı olmuş olur. Daha önce çektiğim video ile birlikte izlerseniz daha faydalı olabilir. Şimdi oldukça dar bir alandayız. Buradan nasıl çıkarız? Park ettiğimizde önde arkada araç yoktu diyelim. Ama geldiğimizde böyle bir durumla karşılaştık. Öndeki araç da yakın, arkadaki araç da oldukça yakın. Eğer arkada araç olmasaydı arabayı biraz geri alır, tam sol yapar çıkardık. Ama şu an böyle bir imkanımız yok. Çünkü arkada da bir araç var. Burada yapmamız gereken yeteri kadar ileri ve geri manevrayla arabayı aşama aşama şu pozisyona getirmek. Yani burnunu sola doğru açmak. Tabii alan dar olduğu için burada hafif sağ, hafif sollar yeterli olmaz. Keskin sağ ve sollara ihtiyacımız var. İleri ya da geri, nerede daha çok mesafemiz varsa oradan başlarız. Araca binmeden de kontrol edebiliriz bunu. Biz şimdi ileri manevrayla başlayalım. Vitesi D konumuna aldık. Tam sol yaptık. Çok yavaş bir şekilde biraz ilerledik ve durduk. Çok fazla riske girmeye gerek yok. Bakın aracın burnunu sola doğru çevirirken arkasını da sağa doğru bir miktar çevirmiş olduk. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Tam sol ileri gitmiştik. Bu kez tam sağ geri geliyoruz. Burada tabii ayna kontrolü önemli. Sağa yaklaştığımız için sağ aynayı kontrol ediyoruz. Gerekirse indirebiliriz aynayı. Daha çok yerimiz var ama diyelim ki buraya kadar gelebildik. Bakın burada aracın arka tarafı aşama aşama sağa doğru dönerken aracımızın burnunu da sola doğru açmış olduk. Şimdi yine tam aksi, tam sol ileri gidiyoruz. Arkadaşlar bunu sınırsız bir şekilde direksiyon ve vitesi sürekli aksi yöne çevirerek yapabilir ve en dar alandan bile çıkabiliriz rahatlıkla. Mesela bunu sınavda L park alanından çıkarken uygulayabiliriz. Tam sağ ileri giderken öndeki dubalara yakın olursak tam aksini yaparak, yani tam sol geri gelerek kurtarabiliriz. Yine paralel park alanından çıkarken orada da öndeki aracı temsilen dubalar var biliyorsunuz. Numaralı dubayı da aracın sol köşe farı gibi düşünebiliriz. Köşedeki dubaya yakın olduğumuzu hissedersek tam sağa geri gelerek aracın burnunu dubalardan uzaklaştırabiliriz. Ve ardından kurtarana kadar, yani sağ aynamız köşe dubayı biraz geçene kadar tam sol ileri gelerek çıkışımızı yapabiliriz.
Bu arada tüm dar alanlardan çıkarken uygulamamız gereken bir püf noktasından bahsedeceğim şimdi sizlere. Paralel park alanından çıkarken sağ aynamız köşe dubayı biraz geçtikten sonra durup direksiyonu 1,5-2 tur kadar toparlayalım. Ardından çıkışımızı yapalım diyoruz. Bunun sebebi şu. Bakın orada da dar bir alan var direksiyonu toparlayabileceğimiz. Oldukça da yoğun bir cadde. Şu an direksiyonumuz tam sollu olduğu için bu dar alanda 3 tur kadar çevirmemiz lazım. Direksiyon en soldan en sağa kadar 3 tur döner çünkü. Sınav heyecanıyla hem çıkış yapıp trafiği kontrol ederken direksiyonu yeteri kadar çeviremeyebiliyoruz. O nedenle biraz daha ustalaşana kadar, yani direksiyon pratiğimiz biraz daha artana kadar sağ aynamız köşe dubaya geçene kadar devam edip 1,5 tur toparladıktan sonra çıkışımızı yapalım. Yani daha dar bir açıyla çıkmak için yapıyoruz bunu. Şimdi bunun parkur alanlarındaki uygulamalarını görelim.